Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine pis bir banyo temizleyeceğiz. Ee, banyomuz bir hafta on gündür temizlenmedi. O yüzden yeni bir ürün deneyeceğim ayrıca. Daha yeni geldi, açmadım. Arkadaş tavsiyesi. Şimdi banyomu şöyle bir göstereyim. Pislikleri göstereceğim. Bu arada kızım da sandalyeleri temizliyor. Kendi kirletmişti zaten. Şöyle banyomuz. Evet, şimdi pislikleri göstereyim. Evet, kabinin içine girdim. Ses yankılı olabilir ama ışıktan şöyle size göstermem lazım kireç lekelerini. Şöyle görünüyor mu? Ama şöyle ışık yansımasında görünüyor. E, şurası en görülen yer. Şöyle bakın, her taraf kireç. E, duvarlar da aynı şekilde aslında. Şöyle yansımadan göstereyim size. Şimdi yeni bir ürün deneyeceğim. Hemen ürünü açıyorum. Ürünü açıyorum hızlıca. Bir online siteden aldım. Arkadaş önerisi bu. Daha önce ben aşağı kattaki banyoyu Yumoşla temizlemiştim. Bilenler biliyor. Şimdi şu ürünü deneyeceğim. Bakalım iyi mi değil mi? Şöyle bir ürün. Şimdi ben e, üstüne okudum. Diyor ki e, ürünü bekletebilirsiniz eğer çok kirliyse. beş on dakika bekletin diyor. Eğer e, çok kirli değilse bekletmeden direkt ovalayabilirsiniz diyor. Ben bekleterek yapacağım. Bir on dakika bekleme süremiz olacak. Şurayı keseceğim. Çünkü evet. Direkt yüzeye dökün deniyor. Bakın şu şekilde. Direkt döküyorum ben de. Şöyle azarca. Şöyle yapayım. Biraz ovalayacağım. Bu arada tek elle olmuyor. Bu nedenle güzel çekemiyor olabilirim. Ama size öncesi sonrasını kesinlikle göstereceğim zaten. Şöyle yapıyorum. Sanki hemen hiç e, kuvvet uygulamıyorum bu arada. Test ediyoruz. Beni yormasın. Şimdilik bu böyle. Üstüne dökeceğim çünkü tek elle yapamıyorum. Şöyle sadece üzerinden geçiyorum. Bekleteceğim ama. Ya da bekletmeyeyim isterseniz. Direkt uygulayayım. Sanki geçirecek gibi. Arkadaşım çok övdü bu ürünü. Deroş, yorulduysan dinle. Şöyle süngerimin üstüne döküyorum ve siliyorum. Hiç bastırmıyorum ayrıca. Sanırım bekletmeyeceğim dediğim gibi. Kokusu ağır değil. Yani diğer kireç sökücülerine oranla. Şöyle yapıyorum. Ben daha fazla elimde tutamayacağım. Önce bir yapayım. Size tekrardan kısa kısa göstereceğim zaten.
Şuraya da döktüm. Şu köşeye de şöyle göstereyim. Bakın kireç kalıntısı var. Orayı bekleteceğim. E, duşakabini de yaptım. Şimdi bir beş dakika bekleyeceğim. Ondan sonra temizleyip size göstereceğim. Bekliyorum. Kızım da bu arada tertemiz yaptı her tarafı. Ellerine sağlık. Evet, beş dakika bekledim. Ürünü şu kadar kullanmış oldum. Bu arada çok fazla kullanmadım. Bu arada lütfen siz kullanırken eldiven takın. Yani zararlı olduğu için ben eldivenle iş yapamadığım için eldiven takmadım. Şimdi şöyle içine girdim. Ee, su dökeceğim öncelikle. Sonra bir durulayacağım. Durulama gerektirmiyormuş ama ben durulayacağım göstermek adına. O kadar su tuttum. Bu arada hala köpük çıkıyor. Yani yoğun bir ürün. Ama görebilirsiniz bakın sadece suyla bile sanki kireçler yok oldu. Şimdi durulayacağım size net gösterebilmek için. Şöyle. Şimdi hemen durulamaya geçiyorum. Şimdi su tuttum. Kurulayacağım. Size net gösterebilmek için eski bir bez parçasıyla şöyle yapıyorum. Bu arada böyle ayrıntılı çekiyorum size maksat net olabilmek için. Şöyle şurayı durulayayım. Hemen tekelle zor oluyor. Hemen kurulayıp tekrar videoyu açacağım. Gördüğünüz gibi kireç lekeleri gitti. Çok fazla bir enerji harcamadım. Aslında daha da temiz yapabilirdim. Deroş beni yordu. Kızımın adı Deroş. Böyle bıraktı, oynadı ve gitti. Bu şekilde muslukları göstereyim. Musluğum da bu şekilde. Evet, şeyi göstereyim size. Burada kireç lekesi vardı aktif. Şöyle şu köşedeydi. Bakın geçirdi. Net görünüyor mu bilmiyorum ama ben memnun kaldım üründen. Gayet temiz. Şu kadar kullandım banyo temizleyici. Çok az yani. Şöyle. Online bir siteden aldım elli liraya bu arada. kırk yedi idi de şimdi elli olmuş. Ama üçlü alımlarda falan daha uyguna geliyor. Tuvalet için olanı da var. Ben şimdi genel olarak memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. Kokusu ağır değil. Şöyle ben şimdi bu yüzeyi, alt tabakayı temizleyeceğim buraları. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sizi sıkmamaya çalıştım. Şöyle tertemiz oldu.